Günaydın dostlar. Şu an saat altı buçuk ve ben yürüyüşteyim. Bütün vloglarım yürüyüşte başlıyor biliyorsunuz ki. Artık bu bir tradition. Şimdi neden ben altı buçukta kalktım? <laughs> Bu arada dokuz buçukta işte olmam gerekiyor, okulda olmam gerekiyor. Ee, çünkü uyuyamıyorum arkadaşlar. Yani bir buçuk haftadır garip bir e, özellik geldi bana. Güncellendim ve uyuyamam özelliği eklendi. Sürekli her saat başı kalkıyorum. Neyse. Bugün toplamda iki saat dersim var. Bir tane yetişkin öğrencim, bir tane de beşinci, altıncı sınıfa geçmiş olan bir öğrencim ya da yedi. Ee, onlara iki yıldır ders veriyorum. Bazen takip etmesi çok zor oluyor. Çok çabuk büyüyorlar. Önceki videoda e, destekleriniz için teşekkür ederim. İşte bana da bazen burnout oluyor. İşte yalnız değilsin falan gibisine. Yani sevindim diyemiyorum ama keşke biraz daha böyle sakin bir hayat olsa, yaşayabilsem. Ama bir yandan da bir şey itiraf etmek istiyorum. Onlara bugün rozet hazırlayacağım. Ee, ilk gün rozeti. Bir de birkaç aktivite hazırlayacağız. İlk gün aktivitesi. Öyle. Bence güzel olacak. Hani ben birinci sınıflarla çalışmayı düşünmüyordum sadece yani birinci sınıflarla ama bence güzel olacak. Benim içimde çok iyi hisler var. Ve arkadaşlar bizim diğer hafta tam doğum günümün haftasında oryantasyon olacak. Birinci sınıflarım var benim. İki tane birinci sınıf. Çok tatlılar. <laughs> Hatta bir A, bir tanesi de bir C. Çok tatlı. Ben bu yoğunluğu seviyorum. Dırırırınt. İtiraf yapıldı. Ya sanki boş olunca ya da alışkanlıktan dolayı da oluyor. Okey. Sanki boş olunca bana bir şeyler geliyor. Yani böyle bir, o kadar alışmışım ki yorumlarda biri de demişti. Yani olmuyor, boş kalamıyorum. <laughs> Sanki kendimi o gün verimsiz bir gün geçirmiş gibi hissediyorum ama bunu yavaş yavaş aslında bu yaz açtım. Kendime işte zaman verdim. İşte tatile gittim vesaire. Bu sebeple e, iyi oluyor ama ben çalışmayı seviyorum arkadaşlar. Ben iş kadınıyım, ben kariyer kadınıyım. Ben seviyorum çalışmayı. Ay merhabalar. Ben bugün bir e, dışarı çıktım. Yarın oryantasyonumuz başlıyor. Çok heyecanlıyım. Öğrencilerimize e, şey yapacağız. Oyun oynatacağız. Şöyle bir top almıştım öncesinden. Zaten bunu Instagram'da da paylaştım top oyununu. Ama bu top çok kaba ve çok sert. O yüzden <laughs> bu elendi yani. Ondan sebepli başka bir top aldım. Onu göstereyim. Şöyle iki tane top aldım. Ay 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 Allah. Şöyle iki tane top aldım. Ay sen de bir çık. Şöyle iki tane top aldım. Benim gerçekten vlog çekme yeteneği neyse. Bu iki topla işte. Bir tanesi arkadaşım, bir tanesi benim sınıfıma. Böyle atacak mesela öğrenciler. Ben atacağım. Şöyle atacağım. Hello, my name is Yaren. My name is Tuğçe. My name is Selin. My name is blah blah. Böyle böyle gidecek.
Öğrenciler birbirlerine atacak. Atıp bakayım, bir atayım şöyle uzaktan. Tutması zor ya. Biraz daha büyük olsaydı keşke. Yani büyük olsa bu sefer kafalarına gelir falan diye düşündüm. Küçük böyle ne bileyim. Her şey güzel olacak. Sonrasında bir boyama aktivitemiz var. O boyama aktivitesi de şöyle ilk günüm diye bir kolye yapacağız. Raf, rafyalarla. Öyle. Bence güzel olacak. Yarından bir şeyler çekmek isterdim ama okul içerisinde kesinlikle bir şey çekmek istemiyorum. Yani bu sebeple size eve gelince anlatacağım. Ay bir de bakın ne aldım kendime, göstereyim. Çok güzel değil mi? Defterlerim çok dağınık duruyordu. Ben de böyle bir şey aldım. Artık paramı neye harcayacağımı şaşırdım. Para bitti. Daha maaş gelmeden bitti arkadaşlar. Şimdi şey yapacağım. Akşam bir tane dersim var altıda. Ee, evi süpüreceğim. Annem maalesef evde yok. Evi süpürüp sonrasında da artık kamu spotu. Bunu almayın arkadaşlar. Hiç beğenmedim. No. Çok yakıyor. Artık ders bitti. Çok güzel geçti yani. Sadece ağlayanlar vesaire vardı ama top oyunu başarıyla yapıldı. Topu fırlatarak yaptırmadım. Mesela bir öğrenciye verdim. İsmini söyledim. Gitti istediği bir öğrenciye verdi o da topu. Bazen böyle kaçırdım işte, <laughs> acaba birine vermemiş miydik falan ama aklımda tuttum zaten, onlar da söyledi bana öğretmenim işte buna vermedik vesaire diye. Meditasyonun ikinci gününde de word wall yaptıracağım. İşte böyle mavi rengini bul, sonra farklı farklı şeyler yaptıracağım. Böyle genel olarak tahtadan ilerleyeceğiz ama çünkü çıktı alamayacağım. Tabii e, çekmiyorum sınıfımı. Biliyorsunuz zaten bu konuyu birkaç kere söyledim. Buradan açıklıyorum her şeyi. Kullandığım Wordwall oyunlarını çekip gösteririm ama.
Lütfen inen yolculara öncelik veriniz. The next train service to
beş doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz, yedi yüz elli beş de var.
O anlıyor zaten benim söylediklerimi.
Video çekiyorum.
Hem de zaten zaten.
Bile geldim. Kargolarım gelmiş. Birlikte açalım dedim. Birazcık renklensin şu vlog. Çok dağınık. O yüzden ben böyle duruyorum. Aşırı yoruldum bugün. Gerçekten çok yorucu bir gün. <laughs> Dans ettirmek falan çok yoruyormuş kırk dakika boyunca. O sebepten yoruldum. Şimdi dört saat bir de online dersim var. Allah sana sabır versin diyorum. Ve ben bunları açamıyorum tabii. Ya şuna bakın. Şu güzel nota. Merhaba Yaren Hanım. Siparişiniz beni çok mutlu etti. Genç kadın girişimci olarak başladığım küçük işletmeme verdiğiniz destek için teşekkür ederim. Lütfen yorum yapar mısınız? Çok tatlı. Böyle insanları mutlu etmeyi çok seviyorum. Yani değişik yerler deniyorum aksesuar alırken. Bakalım. Böyle ay çok güzel duruyor. Şöyle bir şey almıştım dostlar. Bakınız. Ama bu biraz büyük mü bana? Ayarlanıyormuş. No problem. Şöyle. Ve şöyle de bir gümüş kolye. Gümüş değil, çelik yani. Demek istedim. Aldım. Şöyle bir yine küpe. Yoktu bu şekilde. Ben genelde şöyle kapananları seviyorum bu arada.
Böyle sevmiyorum mesela böyle kapananları ama aldım bir tane de hoşuma gittiği için. Olarak en çok merak ettiğim kargo tırnak yapım şeyi. <laughs> Diyoruz şimdi bakın. Bu tırnak olan kısım. <gasps> Oo, beklediğimden çok çok daha güzel. Gerçekten bayıldım. Baksanıza şuna. Buradan da ışığı çıkıyor. Şöyle koyuyorsunuz. Hı hı. Tuesday.
And three.
Three. Third. Third.
Third.
What were you doing? I was wearing a coat and snow boots.
At least you were, were cat, not cold. Goodbye.
Goodbye.
Smile. My family was smiley the flower.
Araya koyduğum videodan da anlamışsınızdır ki ben yetişemedim. Ve derse başladım hemen. Şimdi ikinci dersime geçiyorum. Yani bu Speaking Club for Teachers'ın birinci grubu. Bir de ikinci grup var dokuzda. sekizde de bir dersim var tabii. Niye bu kadar doldurdun derseniz pazartesi günü ders yapmadım hiç. O yüzden birazcık üst üste yığıldı. Normalde sorry, cuma, cumartesi, pazar. Sorry, cuma, cumartesi, pazar normalde ders yapmıyorum. Üç gün boyunca böyle free takılıyorum. Ama aslında o cuma, cuma, cumartesi, pazar boş olup ortada bir günü de boş bırakabilirim. Öyle de çok mantıklı geliyor. Ama ben şöyle düşünmüştüm. Hani atıyorum e, cuma bir şey yaparsam böyle akşamından, hani cuma, cumartesi, pazar üç, üç gün boşum olsun diye. Zaten diğer dört gün çalışırım. Öyle bir düşünmüştüm. Yani öyle yapmayı planlıyorum açıkçası hala. Ama e, bazen <laughs> işte böyle ders ertelemeleri falan yapabiliyorum özel günlerde. Doğum günüm olmuştu dün. O sebeple pazartesi günkü derslerimi böyle kaydırdım. Neredeyse cumartesiye kadar kaydı yani. Saatler de uyuşmuyor artık çalıştığım için hep akşam saatlerini alıyorum. Çok zor uyuyor. Aslında Speaking Club for Teachers um, iki grup yapmayacaktım. Çok istek olunca dayanamayıp yaptım. Her zamanki gibi başıma aldım işi. Ama severek yaptığım için problem yok. Sadece <laughs> biraz bunaldım ve çok yoruldum şu anda. Aşırı yorgunum, uykum geliyor derslerde, esneyip, esneyip duruyorum. Odaklanamıyorum. Öğrencime de tam performans gösteremiyorum. Bu sebeple kahve yaptım. Aman aman şu kahvenin, ay <laughs> şu bardağın tatlılığına. Baksanıza şuna. Herkes dalga geçti benimle iş yerinde. Yok bu çorba mug'ı mı? İşte bu nasıl bir şey kupa diye. Arkadaşlar belki ben bununla mutluyum. Aşırı seviyorum bunu. Aşırı seviyorum dedim, daha iki gün oldu bunu edineli.
Arkadaşımı aldım. Kahvemiz hazır. Önceki öğrencimle past continuous işledik. Önce, yani bir önceki hafta işlemiştik. Bu hafta da biraz tekrar gibi oldu. Biraz zamanım varsa saçımı kurutacağım. Zaten ders planım hazır. İki dakikam kalmış. Bir kurutup gelir miyim ya?
Yes, I think those two. Online, so they weren't that much effective. Uh, that's why I attended this speaking club, uh, because it is, you know,
Okay.
I don't get it.
Artık halim kalmadığı için videoyu burada bitiriyorum, vlogumu. Biraz düzensiz bir vlog oldu yine ama elimden geldiğince bir günüm nasıl geçiyor göstermeye çalıştım. Çok yorucu <laughs> geçtiğini anlamışsınızdır. Şimdi de üç tane dersim var. Onları da çekmek isterdim ama dediğim gibi uykusuzluktan ölüyorum. Bir kahve yapıp hemen derslerime gideceğim. Şu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.